Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoda fiyatlarını tahmin edebildiğim ürünleri Kemal bana alacak. Hadi başlayalım.
Haydi. Evet arkadaşlar, Sibel beğenmeye çalışıyor.
Ay rengi çok güzel ama elimize olmuyor. Aa, bunun rengi çok iyi. Bunu alalım mı?
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fiyatını. Şimdi Sibel tahmin edecek. Üç hakkın var.
iki doksan dokuz ilk tahminim. üç kırk dokuz. Üçüncüsü de dört yirmi dokuz.
dört doksan dokuz.
Ya, kaseleri de var bunların. Çok tatlı. Hadi şunu da tahmin edeyim. Chips falan koyarız, bu güzel.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fiyatını.
üç kırk dokuz, üç yetmiş dokuz, dört elli dokuz.
altı doksan dokuz. Yine bilemedi. Hiçbir şey e, harcamadan çıkacağız buralardan.
Hiç sevinme, hiç sevinme.
Evet arkadaşlar, Sibel'in burada beğendiği başka bir şey yokmuş. O yüzden başka mağazalara bakacağız. Haydi devam edelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, Sibel bir şeyler buldu.
Ay yumuşacık.
Çorap buldu. Bakalım doğru tahmin edebilecek mi?
Şu iyi ya, ben bunu istiyorum.
Bekle. Fiyatını çekiyorum. Tahmin et.
iki doksan dokuz, üç kırk dokuz, daha mı uygun?
Evet, daha uygun.
bir doksan beş.
Hayır.
Ya kaç ki? bir doksan dokuz.
iki elli. Ama yakın olduğun için alacağız bunu.
Ya.
Hadi.
Hadi o zaman alalım.
Bunu tahmin etti Sibel. Tahmin edemedi gerçi de.
<laughs> Ama acıdı bana, üzüldü.
Çok yakın olduğu için, çok istediği için almak istedi. Evet arkadaşlar, daha hala dolaşıyoruz. Ama Sibel daha bir tane bile bildi şimdi.
Güzel durmuyor mu?
Güzel. Şimdi ben size fiyatını göstereyim. Görüyorsunuz. Hadi bakalım tahmin et.
İnce. O yüzden ben kaç diyorum biliyor musun? altmış dokuz doksan dokuz, kırk beş doksan dokuz, kırk dokuz kırk dokuz doksan beş doksan dokuz fark etmez ki o kadar.
Aşağı. Yukarıya.
Sentler fark etmez. Bakayım mı?
elli dört doksan dokuz.
Yaklaşmışım ama.
Yine bilemedi.
Ama iyiymiş ha.
Bilemediğin için almayacağız mecburen.
Burada bir tane daha ceket gördüm. Ona da bakalım mı?
Hadi bakalım. Evet. Sibel'i uzaklaştırdım. Hadi tahmin et bakalım.
Bak bu diğerinden kalın, tamam mı? Bu kışlık. Bu daha pahalı.
Aynen, diğerinden pahalı.
O elli beş euro ise bu ya seksen beş euro.
Bilemedin. Aşağı. seksenden aşağı. seksen beşten. İkisinin aşağı.
yetmiş dokuz doksan dokuz. O zaman altmış.
Evet arkadaşlar. Yine bilemedi.
Kaç ki? Allah'ım ne kadar saçmalık ya. Alt tarafı on beş euro pahalıymış. Aa, bu güzel ha. Bu bayağı uzun.
Rekor kıracağım bugün ha. Bir tane bilerek.
<laughs> Ama güzel değil mi?
Güzel. İşte bilseydin alacaktım. Bilemeyince.
Başka bir gün yine alırız.
Başka bir gün bir daha yaparsak böyle bir şey. Buraya geliriz, alırız.
Uzunluğu güzel ama benim tarzım gibi değil. İyi ki bilememişim. <laughs> Hadi gel gidelim.
Evet arkadaşlar, başka bir yere girdik. Sibel bakıyor bir şeylere.
Onun için bir şey buldum burada. Şu Pikachu'yu tahmin etsin bakalım. Şats gelsene. Pikachu buldum.
Ne oldu? <laughs> Tahmin edeyim mi?
Hadi tahmin et bakalım. Kaç para? Bekle.
Kocaman. Bilirsem alacağız mı bunu?
Evet.
<laughs>
İzlemez miydin sen küçükken Pikachu?
Pek izlemezdim. Pika pika pika. <laughs> Bunun fiyatı kaçtır bence biliyor musun?
Bir tahmin et, ben sana aşağı yukarı söyleyeceğim.
elli euro var mı?
Var.
Valla.
Evet.
Daha da yukarıya değil mi?
Daha da yukarıya.
elli beş?
Yukarıya.
Çok mu yukarıya, az mı yukarıya?
Biraz fazla çıkman lazım.
altmış beş o zaman.
Hadi bir tahmin daha yap.
yüz euro var mı?
yüz mü diyorsun?
yüz euro diyorum.
Bilemedin.
Neredeyse yaklaşmışım ama.
Neredeyse yaklaştıydı.
Kuyruğu çok iyiymiş.
Aynen.
Ama.
Neyse, bunu da bilemedim. Evet arkadaşlar. Sibel bir şeyler arıyor.
Güzel ama sence büyüğü mü küçüğü mü hoş duruyor?
Koyacaksın ki içine, ona bağlı.
Mum.
Bence küçüğü daha iyi.
Daha hoş duruyor değil mi?
Aynen.
Hadi o zaman küçüğünü tahmin edeyim.
Evet arkadaşlar, fiyatını gördük. Şimdi sıra Sibel'de.
Bunun fiyatı üç doksan dokuz.
Yukarı.
dört doksan dokuz.
Yukarı. Biraz kaliteli mal var.
Kaliteli mi? Ağır değil ama teneke gibi.
Ağır değil ama işçilik var biraz.
Tamam, direkt iki euro yükseltiyor. Yoksa daha mı fazla?
Daha fazla yükselt.
sekiz buçuk euro.
Hayır.
Yine mi bilemedim? <gasps>
Kaç para?
on yedi euro.
on altı doksan dokuz. Bilemedi. Sibel bugün çok iyi performans gösteremedi.
Valla.
Tek bir tane bir şey bildi, o da çorap.
<laughs> On da yakındı yani.
Evet, başka bir mağazaya girdik.
Ay burada çok tatlı şeyler var, baksana. Niye bunlar şey olmuyor?
Tahmin etmek ister misin? Gerçi yazıyor.
Hayır istemem.
Sibel herhalde bir şey buldu.
Evet. Bizim evin rengi olunca direkt aa bu tatlı. Bunu bilmek istiyorum. Bunu almak istiyorum. Bunu istiyorum.
Hadi bakalım. Fiyatını göstereyim ben size. Ama fiyatı yazmıyor burada. Evet arkadaşlar, Sibel'in beğendiği bu. Bunun fiyatı yazmıyor. Gidip kasaya sordum. altı elliymiş. Bakalım tahmin edebilecek mi?
Tamam mı?
Gittim sordum geldim.
Etraf fiyatları. <laughs> dört euro.
Yukarı.
altı buçuk euro.
altı buçuk euro.
altı yetmiş beş, altı kırk dokuz.
altı buçuk doğru.
altı. <laughs> Çok güzel değil mi bu?
Evet, bunu alıyoruz.
Bence çok güzel o. Bunu evimize koyacağız. Evet, Kemal hazırlık yapıyor demek için.
Danke. Tschüss.
Yuh arkadaşlar, ben bildim.
Evet arkadaşlar. sekizde iki mi oldu biz?
Ay çok da kötü değilim yani bence. Hadi bakalım devam edelim.
Devam ediyoruz.
Aşkım bu güzel. Ben bundan, bunu tahmin etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hı-hı.
Fiyat bu.
Çok çok heyecanlı oluyor.
Şimdi sıra Sibel'de.
Sen böyle çeviriyorsun, bakıyorum, ben bilemiyorum ya.
Hadi bakalım.
<laughs> beş euro.
Yukarı.
Çok mu fazla yukarı?
Biraz yukarı.
yedi buçuk.
Daha yukarı.
Çok mu fazla yukarı?
Yani biraz fazla yukarı.
on iki doksan dokuzdur.
Kaçmış arkadaşlar? Yine bilemedim.
Ya ama ben hiçbir şey bilemiyorum ya.
Neyse iki tane bildin yeter ya. Hadi devam edelim.
Çay tabaklarını tahmin edebilir miyim lütfen? Değil mi?
Evet arkadaşlar bunu buldu. Bakalım tahmin edebilecek mi?
Ama tahmin edersem altı tane istiyorum ondan.
Tamam.
<laughs> doksan dokuz sent.
doksan dokuz santim. Çok yukarıya.
Bakayım tabağı <laughs> tekrar. bir doksan dokuz.
Daha da yukarıya.
iki doksan dokuzdur. Daha da yukarı dediğin için üç kırk dokuz demek istiyorum. Son tahminim. Kaç para?
Kaç bak bakalım.
Arkadaşlar tek bir tane çay tabağı beş buçuk euro olamaz ya.
Olmuş.
Set mi acaba ya? Tek tek fiyatlar öyle ya.
Neler bulmuş?
<laughs> Bardak buldum. Bak bakalım.
Evet arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Fiyatı bu. Sibel'in tahmini.
Şey bile biliyor musun? Paşabahçe bir de.
Kaç paradır? Paşabahçe'nin evet.
Bence üç doksan dokuz. Bir tanesi ama.
Aşağı.
Aşağı mı? O zaman iki kırk dokuz. <laughs>
iki kırk dokuz evet.
Bildim. <laughs> Vallahi çok sevindim ha.
Kaç tane istiyorsun?
İki tane istiyorum tek.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kemal ödeme yapıyor.
Hı hı. Aynen. Sizleri falan göstermedik yani. Yok kötüleme yok yok.
Okey tamam.
Ne ne böyle
Yok yok hayır.
Aramızda oyun yaptık yani tahmin oyunu. <laughs>
Danke, tschüss.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Birkaç ürün alabildik. Çünkü Sibel fazla bilemedi. Şimdi ona doğru çeviriyorum.
Kaç tane ürün tahmin ettim?
Ha, toplamda on tane falan şey yaptık.
on taneden üç tanesini bildim. Bence iyi yine yani.
Hiç yoktan iyidir.
Evet. <laughs> Ya hiç bilemeseydim.
Aynen.
<laughs> Ben mutluyum.
Ben de mutluyum.
<laughs> Sen çok ödemediğin için mutlusun ama.
Aynen. <laughs>
<laughs> Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Eğer bu videonun Kemal versiyonunu çekmemizi istiyorsanız
Yorumlarda belli edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
bye bye.
Bay bay.